Evet. İlyas Çakırbeyli. Duydum ki İstanbul'da bayağı bir rüzgarın esmiş.
İstanbul'da rüzgar bitmez de. Siz niye böyle her esen rüzgarı benden bildiniz, ben onu anlamadım.
Şimdi beni yeme İlyas. Burada abi kardeş konuşuyoruz.
Sen kimsin ki benim abim olacaksın? Kimsin kim?
Demek abi kardeş olmak istemiyorsun.
Ben abimden gayet memnunum. Ha eğer sen kendine çok kardeş arıyorsan gidersin sokaklardan bulursun elbet. Ne sorarsan sor, hiçbirine cevap vermeyeceğim. İster öldür, ister işkence et. Keyfin bilir.
Sen bizi öldürdüğün Tuncay'la karıştırıyorsun galiba. Bizde öyle işkence falan yok. Biz öyle kafamıza göre kanunları çiğnemeyiz. Varsa işlediğin bir cürmün, ifadeni alır, adliyeye sevk ederiz.
Madem öyle ben niye emniyette değilim de buradayım?
Çünkü işlediğin suçların uluslararası bağlantısı var. Yani bir suçlu olarak stratejik
Önem arz ediyorsun.
Ben otel işletiyorum. Yani uluslararası olarak yaptığım tek şey misafiri ağırlamak.
silah kaçakçılığı yapmıyorsun. Sahte para basmıyorsun. Cinayet de işlemiyorsun. Sadece otel işletiyorsun. Öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam. İzzet'in ölümüne ne diyeceksin peki? Sultan'ın, Tuncay'ın ölümüne ne diyeceksin? Bunları kim yaptı?
Ben nereden bileyim? Bunu bilmesi gereken kişi sensin.
Her öleni benden bilerek, mezar taşı sayarak beni suçlu çıkaramazsın.
İlyas, elimde görüntülerle kayıtlar var. Bize yardımcı olursan, bunları kimlerle beraber yaptıysan, abin, yeğenlerin, ortakların şimdilik gündem dışı kalabilirler.
Madem elinde deliller var, gidersin paşa paşa mahkemeye sunarsın. Suçlu kimse bedelini öder.
Abin olsa bile mi?
Abim olsa bile.
İyi ki kardeş değilmişiz İlyas. İnsan abisini 2 dakikada satar mı?
Boş boş konuşma lan! Varsa söyleyeceğim bir şey gider mahkemede söylersin. Savcılığa anlatırsın. Anladın?
Var. Var. Elimde delil de var. Kanıt da var.